Arkadaşlar merhaba. Klasik Otom YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Mercedes-Benz'in en küçük sınıfındaki kompakt modeli olan W yüz altmış sekiz A serisi ile ilgili olacak. W yüz altmış sekiz A serisi ile ilgili zaman zaman sizden bazen sorular geliyor. Bu araç alınır mı alınmaz mı diye. O yüzden ben de hem bu aracı sizlere tanıtmak açısından hem de e, bu araçla ilgili kendi tecrübelerimi sizlerle paylaşmak istedim. Bunun sonucunda da alınır mı alınmaz mı ve tabii ki bunun kararını verecek olan sonuçta sizlersiniz. Ben size burada bu araçla ilgili fikirlerimi anlatmak istiyorum bu videoda. Bu videoda. Bu aracın bende ayrı da bir yeri var. Niye ayrı bir yeri var? Çünkü benim çalıştığım, Mercedes'te çalıştığım dönemlerde bizim bir dönem şirket aracı olarak kullandığımız araçlardan birisidir bu araç. Ben bunun makyajlı versiyonu olan iki bin bir yılında makyaj geçirdikten sonraki versiyonu olan A yüz altmış Long serisini bayağı bir dönem kullandım Mercedes'te çalışırken. O yüzden hani bu söylediğim bilgiler sadece teoriye değil, pratiğe de dayanan bilgiler. Bu araç Mercedes-Benz'in kompakt sınıfında bin dokuz yüz doksan yedi yılında üretmeye başladığı, doksan yedinin sonunda E serisiyle birlikte aynı tarihlerde pazara sunduğu bir araç ve üretilmeden önce yaşamış olduğu o talihsiz geyik testinde takla atmasıyla ünlenen, daha satma, satışa çıkmadan önce ünlenmiş olan araçtır. Ama buradaki geyik testinde bu araç takla attıktan sonra Mercedes-Benz yöneticileri yeni bir sistem olan bu E S P sistemini ve bu sistem çok pahalı bir sistem aslında ve her araçta standart uygulanmıyordu. Bu takla olayından sonra Mercedes-Benz yönetimi E S P sistemini bu araçlarda standart olarak kullanmaya karar verdi. Yani hem E S P sistemini, A B S sistemi, A S R ve B A S sistemi, yani bu dört sistem birden bu araçta entegre çalışan sistemlerdi. Ve aslına bakarsanız kendi sınıfının içinde bence en güvenli otomobillerden bir tanesidir bu araç. Yani bu özelliğiyle size garanti verebilirim. Yani çoluğunuzu, çocuğunuzu, ailenizi rahatça teslim edebileceğiniz, güvenebileceğiniz bir otomobildir. Ve kendi sınıfında da yol tutuşu ben bundan daha iyi bir otomobil kullanmadım arkadaşlar. Ha, bundan daha iyisini kullandım. Bundan bir sonraki kasa olan yüz altmış dokuz serisini kullandım. Ee, tabii ki teknoloji ilerleyip kasalar değiştikçe, tecrübe de, firmanın tecrübesi de çoğaldıkça araçlardaki güvenlik, araçların yol tutuşu her yönüyle tabii ki daha yükseliyor. Şimdi burada W yüz altmış sekiz serisi bin dokuz yüz doksan yedi yılından iki bin bir yılına kadar bu kasayla üretildi. iki bin bir yılında makyaj gördü. Bu kasa, kasa olarak hiçbir değişikliğe uğramadı. Sadece farları daha şeffaf oldu. Ama, e, vücudu, e, long versiyonu eklendi. Bu long versiyonu on yedi santim daha uzundu. on yedi santim uzunluk nerede işe yaradı? Aracın arka koltuğu böyle limuzin gibi oldu. Ben de benim kullandığım araçla long modeli olduğu için çok iyi biliyorum. Yani arka koltuğa oturduğunuz zaman sanki böyle bir yüz yirmi altı kasa bir S L seri, beş yüz selin arkasında oturuyormuş gibi bir ferahlık vardı aracın içinde. Araç dıştan böyle çok küçük görünmesine rağmen aslında içten içine oturduğunuz zaman, e, bütün her santimetresine kadar çok iyi değerlendirilmiş, çok iyi ayarlanmış bir otomobil. O yüzden hani böyle, o yüzden diyorum kendi sınıfının içindeki araçların içinde en iyisi diye ve bunun altını çiziyorum. Fakat burada, e, ilerleyen videonun ilerleyen dönemlerinde gireceğim konularda göreceksiniz. Mercedes'in bu önden çekişli araçlar konusundaki ilk aracı olduğu için bence burada, e, bizim deyimimizle, yani otomobilcilerin deyimiyle çocukluk hastalıkları biraz fazla olan bir modeldir W yüz altmış sekiz serisi. Bu, bu dezavantaj tabii ki kullanıcıya, e, ilerleyen dönemlerde araç garantiden çıktıktan sonra artı bir maliyet olarak yansıyor. Çünkü normalde araç, e, çocukluk hastalıkları, bu, e, bozulan yerleri, yenilenmesi gereken yerler hepsi yetkili servislerde bir araya toplanıyor, bir merkezde toplanıyor ve bizim otomotivcilerin deyimiyle aksiyon dediğimiz, e, aksiyonlar, yani aksiyonlar geçiriyor, yani değişim geçiriyor. Siz bu değişimlerden bazen haberdar oluyorsunuz servise gittiğiniz zaman. Bazen size bile sorulmadan bu değişimler, e, bazı parçalar sökülüyor, yerine, e, bu daha yeni iyileştirilmiş parçalar takılıyor, mekanik aksamı ile ilgili konuşuyorum. Bazen de siz özel olarak çağrılıyorsunuz, diyorlar size bir aksiyon var, aracı bize servise getirmeniz lazım. Bazı hani, e, güvenliği, güvenliğe yansıyacak konularda bir şey olursa o zaman da, e, bunlardan, e, haberdar oluyorsunuz. Örneğin hala bu yeni çıkan, e, A serilerinde veya işte B serilerinde bir sürü aksiyonlar yapılıyordu. Bir Mercedes'in bütün modelleri için, daha doğrusu dünyadaki bütün otomobiller için sistem böyle.
Tabii şimdi bu aksiyonlar yapılırken garanti aksam, garanti süresince siz bundan etkilenmiyorsunuz ama bugün şu anda konuştuğumuz otomobil ne garantisi kalmış, e, servisle alakası kalmamış otomobiller. Bu araçlar artık sanayi sitelerinde orijinal olmayan parçalarla ayakta duruyor arkadaşlar. O yüzden e, birincisi e, bu araçların e, motoruyla ilgili, şanzımanıyla ilgili motor, şanzıman, diferansiyel hepsi bir arada bir e, sisteme sahip ve bu sistem Mercedes'in çok alışık olduğu bir sistem değildi önden çekişli otomobillerde. O yüzden bunlar e, tamire girdiği zaman şan, özellikle otomatik şanzımanlı araçlarda e, size günümüzdeki e, koşullar için konuşuyorum, beklentinizin çok çok üstünde masraf çıkarır, çıkarabilir. Yani o yüzden şimdi Mercedes-Benz bu araçta yüz kırk serisinde bir otomatik şanzıman denedi. W yüz altmış sekiz bu kasa kodunda sadece bu araç var. E, bu şanzıman var. Elektronik destekli, e, debriyajı olmayan bir otomatik vites, yani yarı otomatik diyebileceğimiz bir vites denedi. Denedi diyorum çünkü bu araçlardan başka hiçbir araçta o şanzımanı bir daha da kullanmadı. Çünkü çok arıza çıkardı. E, bu otomatik şanzıman e, vitesleri manuel gibi geçiriyorsunuz ama e, debriyajı yok aracın. Yani ayağınızı gazdan çektiğinizde vitesi geçirebiliyorsunuz. Sonra gaza bastığınızda tekrar devam ediyorsunuz. Yani yarı otomatik şanzımanlı araçlardan eğer bu araçları almayı düşünüyorsanız birincisi uzak durmanızı kesinlikle altını çiziyorum, e, öneririm. Niye? Çünkü e, bu şanzımanlar arkadaşlar e, Türkiye'de e, çok e, ustasının eline düşmeniz lazım ve maliyeti size yüksek olacaktır. İkincisi, e, tam otomatik şanzımanlarlı araçlarda da ilk başlarda biraz e, sorunlar yaşandı ama sonlara doğru, model sonuna doğru iki bin dört, iki bin üç, yani makyajdan sonra tam otomatik şanzımanlı araçlar daha kullanışlıdır. Ama yine de eğer bu aracı almaya niyetiniz varsa ve kafanıza koyduysanız benim size nacizane önerim e, bu aracın düz viteslisini almanız. Ha diyeceksiniz düz vitesli araç çok fazla yok ama hiç yok değil, var. E, İlla ki alacaksanız düz vitesli araç alın ama illa da otomatik vitesli bir araç alacaksanız o zaman da mümkün olduğu kadar düşük kilometreli bir araç alın. Şu anda Türkiye'de satılan araçlara baktığımızda e, kilometrelerin ortalama yüz elli iki yüz binlerde olduğunu görüyoruz. Daha yüksek kilometreli araçlar da var. E, bu araçlardan mümkün olduğu kadar uzak durmaya çalışın. Bir de burada görmüş olduğunuz bu Şipitak e, modeli var.
E, açılır tavan sistemi var. Bu sistem e, Mercedes-Benz'in e, bu araçlarda kullandığı, sonra da uzaklaştığı bir sistem. E, bu sistemli sunrooflu araçlardan da uzak durmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu sunrooflar e, kullanım aşamasında e, sorun çıkarıyor ve e, yağmurda su almaya başlıyor ve maliyetleri, tamirat maliyetleri de oldukça yüksek arkadaşlar. Yani mümkünse bu aracı alacaksanız sunroofsuz modelini tercih etmenizi yine altını çizerek tavsiye ediyorum. Bunların dışında motorlara baktığımız zaman yüz altmış C D I, yüz yetmiş C D I, O M altı yüz altmış sekiz motorlu araçlar vardı. Ama Türkiye'ye bu C D I motorlu araçlar çok fazla gelmedi. yüz yetmiş C D I e, bildiğim kadarıyla biraz geldi. E, ama e, çok fazla değil, tek tük var. Çünkü bin altı yüz motorun üstüne çıktığı için vergi diliminden avantajlı değildi. Türkiye'de daha çok kullan-, bulabileceğiniz araçlar A yüz altmış benzinli araçlardır. Tüp takılmış araçlar, ben tüpe karşıyım, o yüzden tüp takılmış araçları tavsiye etmiyorum. Çünkü e, sorun çıkarabiliyor aracın elektronik aksamlarında özellikle. E, çok fazla e, bu konuda e, yakıta vermediğinizi araçta e, gidip aracın tamiratına vermek zorunda kalıyorsunuz. Bu ayrı bir konu, ayrı bir video konusu. A yüz altmışın e, yüz kırk modelleri seksen iki beygirdir. Motoru biraz, biraz düşüktür beygir gücü. Ama zaten daha çok yüz altmış modeli var. E, yüz kırk modelinden de çok fazla tavsiye etmiyorum. Çünkü yüz kırk modelinde daha çok yarı otomatik şanzımanlı araçlar gelmişti o dönemde. O yüzden tavsiye etmiyorum. Yani alacağınız araba bu araçta eğer illaki bu seriyi alacağım diyorsanız yüz altmış serisidir. Bir de yüz altmış serisinde yüz iki beygirlik, e, M yüz altmış altı benzinli motoru vardı. Bir de A yüz doksan motoru var. Onda da yine M yüz altmış altı motoru var. yüz yirmi beş beygirlik. Bir de iki yüz on modeli var. Türkiye'de çok bulamazsınız. Evolution A M G paket diye geçen. O da yüz kırk beygirlik bir motora sahip. Ama Türkiye'de en çok bulacağınız araç A yüz altmış serisidir arkadaşlar. A yüz altmışın dışında çok fazla e, Türkiye'de e, bu diğer araçlardan e, vergisel anlamda avantajlı olmadığı için, fiyat anlamında avantajı olmadığı için gelmedi. Şimdi bu aracı aldığınız zaman e, biraz da hani işin piyasa koşullarından baktığımızda günümüzdeki biliyorsunuz her araçta olduğu gibi ikinci el fiyatları anormal derecede yükseldi. Biraz bu konuya değinmek istiyorum.
Hani bana sorarsanız A yüz altmışı e, bu serisine girip altmış bin lirayla doksan yüz bin lira arasında para öder misiniz derseniz, çok az kilometreli, çok temiz bir kondisyonu düzgün bir araç bulursam öderim. Ama e, benim tercihim yine üstüne biraz daha para koyup W yüz altmış dokuz serisindeki bundan bir sonraki iki bin dört yılından itibaren üretilen, Türkiye'de iki bin beş modeli var. Bu araçları almanızı tavsiye ederim size. Ee, aslında bana göre A sınıfı iki bin on iki yılında başlıyor. Niye iki bin on iki yılında başlıyor? Ee, yüz yetmiş altı kasa koduyla gelen iki bin on iki modeller e, çok daha geniş bir kasaya sahip, çok daha geniş bir iç hacmine sahip otomobiller ve e, gerçekten Mercedes'e bindiğinizi hissediyorsunuz. Ama yüz altmış dokuz, e, yani bunun iki bin dört model e, yılına sahip olan araçlarda e, çok kötü değil. Ama o araçlarda da yine bu, bu aracın biraz daha gelişmiş bir motoru var. E, sekiz valfli. E, basıyorsunuz basıyorsunuz araba gitmiyor. Yani e, çekişi çok iyi değil. Özellikle B serisiyle, B serisinde de aynı motor kullanıldı. O B serilerini hiç tavsiye etmiyorum. Onlarda yakıt da çok fazla, çekişi de düşük. O yüzden e, benim tavsiyem size e, biraz evvel bahsettiğim yönde olur. Bunun dışında e, başka sizlere bu araçlarla ilgili e, anlatmak istediğim ne var? E, dediğim gibi şanzıman iki bin bir yılından sonraki modellerde daha iyi vaziyete geldi. E, o yüzden e, düşük vitesli, e, düşük e, yıldaki araçlarda biraz otomatik vitesli araçlardan uzak durmanızı özellikle tavsiye ediyorum. Bloguma, e, blogumda klasik otom nokta com'a açıklama linkindeki bloguma, e, e, açıklamaya koyduğum linkten oradan bloguma gelebilirsiniz. Biraz da blogumdan yeri gelmişken sizlere bahsetmek istiyorum. Klasik otom nokta com adlı blogumu ben kanalımdan çok çok önce açtım. iki üç sene oldu orayı açalı. Ve şu anda beş yüze yakın makale var ve Mercedes-Benz'in hemen hemen bütün kasalarının orada e, tarihçelerini, e, haberlerini, e, düşük versiyonlu e, araçlarını, Türkiye'de göremeyeceğiniz e, özellikle temizlikteki araçlarını, satılık klasik otomobilleri gibi her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında Klasik Otom adı altında Instagram'da sayfam var. Orada da e, yaklaşık şu anda yirmi binin üzerinde takipçim var. Klasik orada da e, araçlarınızı bana yollarsanız satılık veya satılık olmaması önemli değil. Orada araçlarınızı yayınlayabiliyorum. Klasik Otom blogumda da araçlarınızı yayınlama imkanım var. Bana e, Klasik Otom üzerinden ulaşabilirsiniz veya D M'den yazabilirsiniz. E, kendi sizin araçlarınızı satılık olsun olmasın orada blogumda yayınlayıp e, sergileyebiliyoruz. Aracınız satılsa bile blogda kalıyor ve e, bir anı olarak size e, sürekli olarak orada e, aracınız şey oluyor, Google tarafından endekslenmiş oluyor. E, bunların dışında e, lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı paylaşmayı unutmayınız arkadaşlar. Özellikle abonelik yönünde destek, desteğe ihtiyacımız var. Kalın sağlıcakla.